Arkadaşlar bugün kurabiye çal oyunu oynuyoruz. Kurabiye çal ne? İşte böyle bir tane oyun oynayacağız. Ciltler. Yetenekler bilmiyorum ki arkadaşlar. Şuna bakalım. Nasıl göreceğim ben? Bilmiyorum ki kurabiye çal diye bu oyun veya kurabiye al diye. Gidelim bakalım. Yine sen niye uyuyorsun ya? Galiba ninenin kurabiyelerini çalacağız arkadaşlar. Uyuşa bak. Ne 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 ne. Artık böyle uyuş mu kaldı ne ya? Ha, başladık. Aa, ben ne dedi anlamadım ki. Ben anladım bunu. Ge- ceket görünmez olmaymış. Ceketi giydiğinde galiba görünmez. Aa, niye böyle yürüyoruz ki biz? Nereye gidiyoruz? Kurabiyeler burada mı? Aa, şu kurabiyeleri ya. Burada ninemiz uyuyor. Tamam. Nine uyansana, kurabiye çalacağız. Canımız kurabiye istiyor nine. Nine kurabiye istiyoruz nine. Oh, oh, oh. Anne bizi öldürdü. Aa, uyandığında da böyle saklanabiliyormuşuz. Robux yok ya. V P N olduğu için V P N yani mesela önceden alsaydım şu an Robux'um olacaktı da arkadaşlar. E, V P N olmadığı için olmadı yani. V P N olsaydı eğer. Aa, büyük annenin beli acıyormuş. Çık çık çık. Aa, kurabiyeleri kaç. Aa, buldu bir tane kurabiye. O, oradaki kurabiyeyi de buldu. Yedi. Yedi, dört tane kurabiye yedi lan. Tam orada da yoğurt yoktur. Babaannem için yerlere saklamışsın. Çekmeceye de bak. Orada da saklamışsın. Ya uf ya. Dur ben e, önden çıkıp tekrar gideyim. Hı. Hı. Bire bir. Benim şimdi üç, iki, iki ya da dört, üç. Coşkun Başak Villos. Ne?
Hı. Üç. İki. Ben gireyim. <laughs> Bak çıkarsan bak elim ayrıldı. O ayrı iki kere basınca çıkmamış. Adın Jack. İsmin. Adın Jack. Jack değil, Türk ismi olur ya. Yetenekler bakmıştık değil mi? Oha. Robux'lar ne lan? Hiçbir şey yok, takıldı. Sıfır süt gerekli sekiz yüz. Bu açık olsaydı galiba şey olurdu. Kurabiyeyi de açık. Cidler. Takıldı kilitli kilitli. Ya hadi ya, biriniz bir şey yapmıyor mu? Ben girdim. Ya bak. Ne yapacaklarını biliyorum. O yüzden çok giremiyorum. Ben geldim. İki kişi olsun. Bir kişi olsun. Bak elim ayrıldı. Tamam gidersek şöyle. Ne oldu lan, birden atıldık. Aa, kurabiye var. Lan niye kurabiye yediniz ya? Birini de ben yeseydim keşke. Burada kurabiye var mı? Yok. O buralarda da vardı galiba, yemişler. Lan nerede kurabiye? Buralarda da kurabiye var. Açın lan çekmeceyi, kurabiye istiyoruz. Nene kurabiye. Lan sen her yerden al. Tamam şunu yiyelim. Yani sen her yerden kurabiye çıkardın. Dede uyandı, dede uyandı. Lan aç. Aç. Ben de gideceğim. Ben de gideceğim. Nene, nene, nene ölmek istemiyorum nene. Nene. Ah. Oğlum öldüm ki ben ya. Ah. Ölmedim. Aa tamam. Şi. Peki ayağa kalksak ne olur? Aa kafamız gözüküyor. Burada da elimiz gözüküyor. Arkada da ayaklarımız. Ne ne biçim kutu yapmışsın senin yapacağın kutuya. Oh. Ha, yok bir şeymiş. Ne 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 ne. Lan nerede yiyorsun? Her yerde yiyor ya. Burada kurabiye var mı? Yok. Nerelerden? Ya buralarda da varmış. Her şeyi yiyor bu. Ah, burada kurabiye var. Yokmuş. Her kurabiye yiyor bu. Yiyeyim şunu. Onu da ben yiyeceğim. Onu yedi. Bunu da ben yiyeceğim. Bunu da ben yiyeceğim. Ama şu kurabiyeyi yemem lazımdı. Nereye saklanacağız? Nene öldürecek bizi.
Oğlum çok kötü yere saklandım. Alt kata dolaşıyor. Oğlum sen çok güzel yere saklan. Geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor. Yani öldürme beni. Oh. Oğlum son anda yaptı oyun var ya. Ne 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 hadi uyusana. Uyanamazsın tabii. Çünkü sen uyuyorsun. Buralarda, buralara bakmıştık. Hop kız, hop hop hopur hopur yiyor ya. Anne ne? Aa, çok iğrençsin yine ya. Tuvalete de mi koydun kurabiye? Ben bunu yerim dedir. Tamam yedim ya. Ah. Ya anne çok iğrençsin. Kurabiyeyi bile. Neyse bana. Değil mi ne yani? Yine. Ama temiz. Ah! Ödüm koptu. Büyük anne bizi ne yapıyorsun? Seni kovlar gibi öyle bir koydun ki geberdik. Ama sen saklamışsın, bir tek ben ölmüşüm. Ama burada ben <laughs> gözüküyorum. En göverim ya, dönerim. yirmi altı tane kurabiye yemiştik de. Geldim lan hadi. Çıkarsın. No no. Tamam çıkma. Bir yüz ve on ismin ne lan? <laughs> Senin ismin ne? Nereye gittin iki dakikada? Şuralara baktın mı? Bakmadım. Buralarda kurabiye olması lazım illa. Çünkü. Aa bak buralarda var. O değil. Aşırı iğrençsin ya. Ama yemek zorundayım şimdi. Tam buralarda olur. Buralara kurabiye murabiye koyulur ama klozete koyulmaz değil mi ninem? Canım ninem. Peki burada ninem büyük anne, büyük annenin odası burada da. Kaç. Kaç. Eğil. Şu kurabiyeyi de yiyeyim. Tamam. Oğlum kutuya keşke saklansaydım. O, o buradan da açılmış. Kurabiye var mı? Yok. Peki, aa bunlar da kapatılıyormuş. Tamam okey. Nene, nene bak kapatacağım nene. Nene izin verme. Kapat. Lan neden?
Oh, burada var. Aa, ben üsttekini yemişim galiba. Buralarda bakmıştık, yok. Ne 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 ne. Buralarda vardır illa. Evet yani. Ama şu an hiç kimseye kurabiye bırakmıyorum. Bana ne ya? Babaanne kurabiyeler öyle bir yere saklamış ki hiç bulamıyoruz değil mi arkadaşlar? Buraya koydum mu bulamayacağız. <laughs> Horoz, horoz keşke seni de yiyebilsek. Horoz, horoz ne güzel kurabiye yiyorduk ya. Horoz ya, senin yüzünden yakalanacağız. Hı, tamam, bizi bulamaz. Şu an biz çok güvenli yerdeyiz. Ama şunu da yemezsek olmaz. yirmi beş. Evet, üç, iki, bir. Hadi bakalım. Hadi bana müsaade. Oh. Tamam, dakikada bir galiba. Aa, otuz saniye var onun uyanmasına. Bok bok, burada bizi hayatta bulamaz bu arada. Buraya saklanabiliriz. Hatta iki tane kurabiye. Keşke bir yere bir tüm kurabiyeleri koysaydım babaanne ya. Bakalım, burada bir tane kurabiye var. Ne kadar açalım ama açalım. Bak bak, buraya da saklanabiliriz. Babaanne buzdolabına kurabiye mi koyulur? Babaanne çok kötü yerlere saklıyorum bu arada. Bak lan. O tam zamanında saklanmışım. Tam zamanında saklandım baba. Büyük anne uyandı. Hadi lan bul beni. Aradan gözüküyor mu? Nasıl bulamıyorum beni? Bak. Bu ev büyülü, git. Ben kendimi dolap gibi hissediyorum. Bu ev büyülü. Tamam mı, git. Ne yapıyorum, kameraya oynatıp oynatıp duruyorum. Çöpte de yoktur herhalde kurabiye, değil mi? O kadar da değildir. Ben tekim değil mi? Yani tekim. Çünkü hiç kimse kurabiye yemiyor. Neden canımız gidiyor ya? Ne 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 ne. Buraya baktık tık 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 tık. Buraya bakmamıştık. Yiyelim. elli tane kurabiye yediğinizde ne oluyor ki? Aa, burada da yiyin yazıyordu. Burada bir tane var. Burada da var. Tamam, çıkalım. Buraya bakmıştık. Bakmıştık değil mi? Aa, aa bunu görmemiştik biz. Tüm kurabiyeleri yedik. Aa, şuraya saklanmam lazım. Büyük anne uyanacak. Ama şu kurabiyeyi de yiyelim. Horoz. Seni de satıp kurabiye, kurabiye yemeyeceğim git. Horoz var ya, senin etin canım çekti var ya. Seni bir görsem etini yiyeceğim. Tamam, gerçek diyorum bu arada. Seni bir görsem bildiğin eti yiyeceğim yani.
Yani çıkacaktım da yanında sıra var. iki, bir, tamam çıkabilirim. O büyük anne tam yanımdayken var ya. Büyük anne hem uyuyorsun hem uyanıyorsun. Ha bak dışarıda vardır. Yüzde bir milyon dışarıdadır. Bak mesela buralarda yüzde bir milyon vardır diye düşünüyorum. Bak burada kutu var. Ama kutunun içinde kurabiye yok. Burada da bir tane kurabiye var. Geriye kaldı kaç kurabiye? sekiz, yedi, altı. Ya anneanne çok çabuk uyanıyorsun ya. Neyse benim saklanma yerim artık burası. Kapat dolabı. <laughs> Kapat dolabı. Büyük anne uyandı. Hadi. Hadi gel lan. Hadi gel. Hadi gel bak kolum gözüküyor. Yok, çok iş yapmayalım. Büyük anne bizi görür sonra. Ölürüz. Hadi. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Ben oldu ya, dolap üstüme kapandı. Buraya bakmış mıydık? Hı, sanırım bakmıştık. Buraya? Buraya bakmamıştık. Bakmış. Bakmıştık ne ara? Buraya bakmamış mıydık arkadaşlar? on dört, on üç. Eğer geç kalırsak çekmeceye gireceğiz galiba. Bakalım. beş, dört, üç, iki, bir. üç, iki, bir. Neyse buraya saklanmak zorundayım. Tamam. Çok güzel yere saklandık. Şunu da yiyelim. Geriye kaldı kaç kurabiye? Şunu da yiyelim. Geriye kaldı yirmi üç. elli kurabiye yememiz lazım. iki, üç, dört, beş. Geriye kaldı otuz kurabiye. Ama otuzdan da üç çıkar. yirmi yedi. yirmi yedi kurabiye kaldı geriye. yirmi yedi kurabiye de yedikten sonra çıkacağız buradan, kazanacağız oyunu. Ama kazandığımızda ne oluyor acaba? Tam buraya baktık. Kaç kurabiye yedik dolap sayesinde. Bir dahakine buraya saklanırız. Burası açık dursun o yüzden. Yukarı kata bakmış mıydık biz? Tuvalet. Tuvalete bakmıştık da. Saklanma saklanma saklanma. Burada saklanma yeri yok. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Heh. Adam şu an yanındayım, beni görmezsen de yani. Oh! Ödüm koptu. Kolumu gördü. Ya çok az kurabiye kalmıştı ya. Keşke onları da bulsaydık. Nasıl gördü ki lan bizi?
Bak şunun yanında da kurabiye varmış. Neyse arkadaşlar. Sonunu görmemi istiyorsanız elli like gelsin videoya. Şuna bak. Bacağımı ayırmış. Gövdemi ayırmış. Kafamı da buraya koymuş. Sen gerçekten bir cani kadınsın ya. Hadi bay. Nasıl çıkacaktık?
Hoş.